Müge Anlı'da işlenen GÜLDANE Biçer olayında sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup, zil bildirimlerini açarak tüm gelişmelerden en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. Bildiğiniz üzere GÜLDANE Biçer, yıllardır kayıp kız kardeşini bulmak için programa başvuru yaparak, eşinin onu öldürdüğünü iddia etmişti. Bunun üzerine bugün yayına Güldane Biçer'in oğlu ve eşi dahil oldu. Oğlunun anlattıkları Meleğin, yani teyzesinin anlattıklarını yalanladı. Güldane Biçer'in oğlu babasını savunarak, asla anneme el kaldırmazdı, annem son iki yıl içerisinde çok değişti, bize karşı soğuktu, ayrıca sürekli odasında kapıyı kilitleyerek birileri ile telefonla konuşurdu dedi, annesinin onları bırakıp gittiğini dile getirdi. Annesiz büyüyen genç gözyaşlarını tutamadı, bizler Güldane'nin kendi isteğiyle gittiğini düşünüyoruz, konuştuğu kişiye kaçarak saklanıyor olabilir ya da o kişi tarafından öldürülmüş olabilir, çünkü tam dokuz yıldır hiçbir iz yok, ne bir hastane kaydı, ne de bir kayıp başvurusu yok, bu sebepten öldürüldüğü söz konusu. Haberimiz burada sona erdi. Daha fazlası için kanalımıza abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Hoşçakalın.